altmış üç.
Hadi ablam. Hadi. Hadi Ezlan ablam. Hadi.
Başladı. Bakınız Mayer limon şu anda hasat olgunluğuna erişti.
Bu bıçak kaç?
Bakınız şu anda limonu sıkıyorum. Bir çay bardağını dolacak kadar limon var tabii.
Şu az kasayı çekmesin ama.
Gir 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 abla, gir gir, çalış, normal seyrine devam et. Abi Ziraat Odası Instagram'da T R T bir. Dur aman onun tezgahına bak. Yaprağını seçini. Dağıt önce onu. Birini çıkın kasap, birini yukarı. Ee, kalır. Birini çıkın oğlum yukarı. elli dört milim falan, elli beş.
Benim elim kaç yani, tam elimi ölçeyim dedim.
Bu sene fiyatlardan memnunuz ama kış şartlarından etkilenen ağaçlarımız e, ciddi anlamda verimimiz çok eksik. E, fiyatların buna bağlı iyi olduğunu düşünüyoruz. E, hasatlarımız zayıf. Yalnız e, fiyatlar kurtarıyor. Tabii ki kurtarıyor, şartlar el vermiyor. E, gelir zayıf olduğu için bu sefer bu, bu durumdan halk e, şikayetçi oluyor.
Türkiye narenci üretiminin yaklaşık yüzde kırkı Adana ilimizde karşılanmakta. Ee, bu yıl yirmi iki ve yirmi beş Şubat arasında dört günlük süren çok kuvvetli don nedeniyle bu sene narenciye rekoltesi çok düşük.
Bedri, o bizim o bizim arabayı çek de.
Adana ilimizde genelde soğuktan en çok etkilenen ürünler limon. Bu yıl e, limon hasatına e, bugün itibariyle başladık. Geçen yılda limona dört Ağustos'ta başlamıştık. Bu yılda birkaç gün gecikmeyle başladık ve şu an gördüğümüz limon hasat olgunluğuna erişmiş. Bugün Ağustos'un ilk haftası olmasına rağmen yani boyu elli beşi geçtikten sonra kesimler devam ediyor.
Geçen yıl Adana ilimizde altı yüz kırk bir bin ton limon vardı. Soğuklardan dolayı bu sene üç yüz seksen bin ton limon var. Bu sene limon yüzde kırk düştü, daha az ve hasat başladı ve şu an depolarda yatak limonların da iki haftalık bir süresi var. Şu an marketlerde limonun fiyatı yüz altmış ile yüz yetmiş lira değişmekte ve limon azaldı. Ve, e, Turunçgil Kesim ve İhraç Tarihlerini Belirleme Komisyonu tarafından geçen yıl Eylül'ün on yedisinde kesim açıklandı. Biz kesimi beklersek piyasaya limon süremeyiz. Şu anda limon yok. İki haftalık bir limonumuz vardı ve hasat başladı ve şu an limonun tarlada kilosu, e, küçükten büyüğe doğru yirmi lirayla otuz beş lira arasında değişen kilogram fiyatı var. Bu sene üç yüz seksen bin ton rekoltemiz var. Bu sene limon fiyatları düşmeyecek ve aksine artacak. Çünkü Mayer'den sonra Enter limon var, hiç yok. Zagara Bianchi var, hiç yok. Diken limon var, çok az. Yani çiftçimiz acele etmesin, limonunu yavaş yavaş kestirsin. Zaten turunçgil kesim tarihini beklesek Eylül'ün ortasını falan geçiyor. Şu an depolarda limon hiç yok ve kesime biz geçen yılda Ağustos'ta başladık. Bu yılda erken başladık. Yoksa, e, vatandaşlarımız limon tüketemeyecek. Ondan dolayı erken başladık ve kilosu şu anda yirmi lirayla otuz beş lirasına değişiyor. Çift makas olursa yirmi yirmi beş, tek makas otuz beş, hatta fiyatı, kilogram fiyatı kırkları bulan fiyatları var. Bu dal fiyatı. Tabi halde bunun fiyatı biraz daha fazla. Yatak limon da yüz altmış yüz yetmiş lirayı bulduğu için kesim devam ediyor. Ve biz şu anda Adana'yı gezdik. Mayer'de kesim çok az çünkü daha hasat olgunluğuna yeni erişti ve limon fiyatları bu sene düşmeyecek. Bakınız limon tam hasat olgunluğunu dolduracak kadar içerisinde su var. Yani şu an kesimler devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok.